Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda e, Sampit'in, Kalimantan'ın derinliklerinde bir ormandayız arkadaşlar. İnanılmaz bir orman. Ee, burada yaklaşık Sampit'e elli kilometre uzaklıkta bir mesafedeyiz. Ee, motosikletle geldik buraya. Arkadaşımızın düryan bahçesine geldik arkadaşlar. Burası düryan bahçesi. Düryan ağaçlarının bu kadar büyük olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Çok büyük, çok yüksek ağaçlar. Ve şu anda tehlikeli bir yoldan geçiyoruz. Köprüden. Köprü göçerse aşağıya indik arkadaşlar.
Di Jakarta tadi di bawah di durian, kan soalnya durian nyaman.
Ee, burası arkadaşlarımızın e, bahçedeki
Yang ditimbang tuh
Gara-garanya merasakan yang di sana,
yaşadıkları, e, istirahat
sebelumnya kalian
pas dibawa ke Sampit melihat
ettikleri bir
merasa durian ini lah.
durian, kada kada mau asalnya.
e, bizim e, Türkiye'de dediğimiz gibi kamelya gibi bir yer.
Kada jadi bukan tadi lain pun <laughs> durian kita ini lain gitu.
Güzel bir, bir yer. Ve burada kardeşlerimiz, arkadaşlarımız burada.
Rasanya ini suap akan kemuntungnya. Sekali merasa nyaman, hendak lagi hendak.
Nah, ini lagi di bawah pohonnya.
Nah, jam asalnya tuh bingungnya nah apa aja pohon siapa
Pada himung.
İşte buraya geldik. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh.
kawan kawan namun kada disambat kawan selaut kada maunya pang warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi
<laughs>
Aduh ibu,
wabarakatuh.
Oh, anak.
Nah. Nah.
Maşallah maşallah.
tuh cabut
Ya, oh, oh.
O düryan, düryan, düryan ikram ettiler arkadaşlar.
Kesempatannya di sana durian, Kak.
Düryan.
duriannya, durian jualnya kalau empat tuh kita bang.
Ah ah.
Hmm. Oh, ada bahasa aja di sana kedida
Hmm.
Tidak.
bendanya.
İnanılmaz arkadaşlar.
Kayak jeruk tadi ya. Apa yuk durian nih?
Pun kada bendanya.
O kadar şahane ki.
Durian jurusnya loh.
Hmm.
Hmm.
İlk defa bu kadar
Hmm. Pokoknya tuh masuk
Mana kawalan dari sampai tadi direkam?
lezzetli tatlı düryan yiyorum arkadaşlar.
Ini pang orangnya ya.
Ini hmm.
İnanılmaz.
Yang konsumen ulun tuh kada hendak pan, anaknya kada nyaman anu jar karutnya.
Bubuhan konsumen sudah
Arkadaşlar,
Udah kata tahu tadi.
Ya,
düryan ağaçlarını göstereceğim şimdi.
ya, pada tahu eh.
Kada mungkin pulang motor di hendak di atas kayak tilam gitu.
Lalu pulang. Biar sambil berjalanan, leseran ba motor.
Kabuklarını yakıyorlar burada.
Sekali-kali
Bamotor senjatanya.
tuh jauh lah jadinya. Sudah dipadahi jauh nih, makanya sudah berjalan Hmm?
tiga puluh empat kilo. Guru atau susung kah tiga puluh empat kilo mamborong.
Evet arkadaşlar.
Oh, berarti masih hitungan jauh belum bergendang bilang tiga puluh delapan kilo dari rumah ke Berendang. Bilang guru.
Arkadaşlar, düryan ağaçları bunlar.
Ini tadi ngaran kada biasa lah, jujur. Udah aja K K M ini parak sudah lah.
Devasa büyüklükte arkadaşlar.
Udah itu rumah.
Düryan.
Di sekolahan kan gitu ya.
O kadar yüksek ağaçlar olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Çok devasa bir ağaç arkadaşlar.
Komen orang kawalan tuh kawal banyak tuh di
Bunlar neyle çıkıyorlar bilmem.
kalimbahannya besok nanti ke kepala sekolah ditagur. Jangan lagi dibawa masuk kelas. Kan kita ada Aduh, hai yam kesalahan dirimu dalam hati. Tapi kata menyampaikan jangan di kada.
Devasa durian ağaçları arkadaşlar.
Pada itu diri luas. Banyak tahun kan ini diri diri. Hmm, jadi lawan anu-anu itu ya Allah. Sebelah rekam. Ini tempat aneh.
Arkadaşlar aslında durianı sevmiyordum.
Nah, langsung penguntung. Sebelah H P.
Ee, Jakarta'da yedim. Sarımsak soğan kokusu gibi acayip bir kokusu var.
Naon?
Ee,
Masuk.
çok yüksek kalorisi olan bir meyve arkadaşlar. Durian. Bunlar tikenli. Dış kabuğu çok tikenli. Ve durian burada yediğim, e, Sampit'te yediğim durianlar sanki lokum gibi arkadaşlar. O arkadaşımız rambutan topladı geldi. Rambutan.
Rambutan.
Hmm. Hmm.
Luas ini lah.
İnanılmaz arkadaşlar. İlk defa bu kadar süper bir durian yiyorum.
Luas lah.
Sampai sana.
Hmm.
Oh, sampai sana. Durian semua.
Hemen terima kasih bang.
Padang tuh nyamuk lah.
Tahunya aja terima kasih tuh be. Bahasanya biar selanjutnya terima kasih.
Terima kasih. Vay.
Nih, masuk YouTube kan kena pena Abah Perik kena.
Abang terima kasih.
Dasar memang.
Yes.
Siap.
<laughs>
Oh, rambutan.
Ini bila kayak itu tuh rekam biasa,
Rambutan,
Nah,
merangkai lagi
rambutan
halo be.
nah, aku kayak itu.
meyvesi arkadaşlar.
Kalau siaran langsung banget.
Evet.
Oh, tadi itu kayaknya video aja tuh
Tadi siaran langsung.
Rambutan arkadaşlar.
apa pakai Rambutan enak guys.
Bilanya video kayak itu tuh pasti ke YouTube
Makan, makanya.
Rambutannya kelumuan.
Yes, makan.
Ha?
Bila video kayak itu pasti YouTube sudah.
<laughs> Terima kasih.
Iya, ada sini sini.
Kalau siaran langsung kan ketik ya.
Evet, rambutan yiyoruz arkadaşlar.
Uploadnya mungkin itu lah.
Hmm, kayak itu tuh YouTube
İşte rambutan da
Masam.
yang suara lagi.
Eh, karena banyak banyak kamera.
şahane bir meyve arkadaşlar.
Hmm, himungan kawalannya tadi mengomen.
Hmm. Hmm.
Timbul kada amun kada mengomen di Facebook apa lah
Masam.
Hmm.
langsung diteleponnya.
Mantap, mantap.
Mantap. Hmm. Thank you.
Mantap luar biasa ya.
Hmm.
Hmm.
Bang minta pempes ading bang.
Ya.
Arkadaşlar bu ormanların meyveleri çok tatlı.
Semalam kah tadi di daerah yang begitu. Kalau berdiam daerah ke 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 apa ke Pelita kah?
İnanılmaz arkadaşlar.
Di lima, eh di lima empat oh ya. Di lima empat ke apa?